Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. It's like everywhere I go, my whistle ready to blow. Shawty don't even know she can get in it for the low. Told me she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, cause girl, you can handle. Baby, with stars, so then you come up in park clothes. Girl, I'm new, so man, my Bugatti the same nose. Show me a perfect pitch, you got it, my banjo. Talented with your lips like you blew out a candle. So I'm using, No, you can make it whistle with the music. Hope you ain't got no issues, you can do it. Even if it don't fit, you never lose it. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Go on, girl, you can twerk it. Let me see you whistle while you work it.
Alo. İyiyim dostum, senden ne haber? İyi ben de ya. Bizim evin oradaki parkta oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun? Ha, e görüşecektik bugün. Haber vermedin. Ne oldu o iş? Neredesin sen tam olarak? Anladım. E tamam, ben geleyim istiyorsan o tarafa doğru. Yarım saate kadar orada olurum. Uyar mı sana? Tamam, o zaman anlaştık. Ben yarım saate orada olurum. Hadi görüşürüz. İyi bak kendine. Eyvallah, bay bay. E bu ne yapıyorsun ya? Anlat bakayım. Görüşemiyoruz bayağıdır.
Aynen ya, valla ne olsun işte, ev, evden okula, oradan bazen işe, işte biraz karmaşık ya.
Okul nasıl gidiyor okul?
Okul valla biliyorsun ikinci öğretimim ya, bugün işte gördüğün gibi gitmiyoruz yani, gitmiyor. <laughs>
<laughs> Rahatsın ya ikinci öğretim. Yatıyorum valla var ya.
Yatıyoruz. Akşam da yapıyoruz, full yatış ya. Ama sende haberler hacı, bana sorma hiçbir şey, sen sen anlatman gerekiyor.
O- On numara. Ya haberler bende. Benimki anlatırım da bir çay içelim mi? Çay içer misin? Veya başka bir şey ne içersin?
İçeriz aga, çay içeriz ya.
Çay mı içelim? Ben iki çay söylerim.
Tamam.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Aman, benim önüme koydu çayları da var ya. Arkadaş. Ama seni görmedim acaba ya. <laughs> Olaya bak ya, çaylar ikisi böyle. Adamlar saymadılar ya seni. <laughs> Ay arkadaş ya.
Geldi anlat ya.
Anlatayım. Ya benim işler biraz sıkıntı ya. Son zamanlar biraz garip. Biraz sıkıntılı. İyi hissetmiyorum kendimi. Açıkçası duygusal olarak soracaksan yalnız bile hissediyorum yani. Arkadaşlarla eskisi gibi görüşmüyorum. İlişkilerim bozuldu. Depresyon desem depresyon değil. Bilmiyorum, anlam da veremiyorum. Bir isim de koyamıyorum aslında tam olarak ne olduğunu ama çok sıkıntılı ya. Yalnızım diyebilirim aslında, biliyor musun? Yani en son mesela görüştüğün arkadaşı kim diye soracağım. Belki çok garip gelecek. En son seninle ne zaman görüştük biz?
Çok oldu ya, bayağı oldu.
Seninle görüştükten sonra ben kimseyle görüşmedim. Bir daha bugün işte seninle bir daha oturuyoruz şurada. Adam gibi konuşabildiğim bir sen varsın. Başka da kimse yok hayatımda yani.
Bu mu ya sıkıntın? Yani o kadar
Ee, ya aslında sıkıntı tamam, bunlar çok da sıkıntı olmayabilir. Çok da sıkıntı gibi gözükmeyebilir ama asıl başka bir sıkıntı daha var ya. Geceleri yani uyku sorunum var benim. Bu aralar uyuyamıyorum. Yani uykudan tad alamıyorum. Gece rüyalarım kabuslara dönüşüyor. Ee, en son gördüğüm rüyalar anlatsam inanmazsın ya, bu kadar saçma şeyler olamaz yani. O kadar saçmalıyorum ki artık rüyalarda. Bilmiyorum, çok saçma.
rüya bunlar ya. O kadar takmaman gerekiyor aslında.
Ya rüya diyorsun da hani sıradan rüyalar olsa tamam anlayacağım ben. Bildiğin rüyalar değil ya. Bazen böyle cinnet geçirecek noktaya getiriyor. Hatta anlatayım bir tanesi. Mesela ilk gördüğüm geçen bir rüya vardı. Ee, bildiğim böyle bir odadayım. Odanın ortasında yani çok saçma ya, diz kırmışım, üzerine oturmuşum. Ellerim başımın arasında, bağırmaya çalışıyorum, bağıramıyorum, sesim çıkmıyor. Yapabildiğim tek şey hani saçlarımı mı yoluyorum? Öyle bir şey hani böyle çok saçma, cinnet geçiriyorum. Hani cinnet geçirilir ya, nasıl geçirilir cinnet? O şekilde. Bildiğin orada kendinden geçmiş bir vaziyette sağa sola çarpıyorum, bağırmaya çalışıyorum. Yok, olmuyor. Çok saçma bir şey.
Senin bence bu aralar kafayı dağıtmaya ihtiyacın var.
Aslında haklısın. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani ruhunu rahatlatacak bir şeyler yapman gerekiyor. Bilinçaltının oynadığı oyunlar olabilir sana bunlar.
Haklısın, onda da haklısın. Yani bunlar tamamen bence de psikolojik şeyler. Hani bilinçaltımda bir sorun olduğu kesin ama bundan nasıl kurtulabilirim bilmiyorum. Geçen gecelerden birinde gene bir rüya. Boş bir evin odasındayım. Yerde oturuyorum. Etrafımda mumlar var. Ve yoga pozisyonundayım. Yoga yapıyor gibiyim. Sonra acayip hareketler yapıyorum. Dans ediyor gibi. Sanki koreografi var o şekilde.
Sonra birden dansın finaline gelir gibi oluyor ve bütün mumlar sönüyor. Ve ben bundan ürküyorum sanırım. Bir ses duyuyor olabilirim, bilmiyorum. Sonra evin içinde ürkmüş bir vaziyette bir şey arıyorum. Ama ne aradığımı da bilmiyorum. Bir ses, bir görüntü, bir şey gördüm veya bir şey duydum. Onu arıyorum. Ama onun da ne olduğunu bilmiyorum ve evin içinde gezmeye başlıyorum.